Londra Belediye Başkanlığı seçimlerini kazanan Boris Johnson ikinci kez belediye başkanı oldu. Eski belediye başkanı Ken Livingstone'la yarışan Muhafazakar Parti adayı Johnson yüzde üçlük bir farkla seçimleri kazandı. Kıyasıya yarışan adaylardan hiçbiri ilk turda yüzde elli çoğunluğu elde edemeyince seçimler ikinci tura kaldı.
Thank you very much, Mister Returning Officer. For all the left-wing politicians that I can think of, I think over your long period in office, you have been amongst the most creative and the most original.
yüzde elli bir oy oranıyla ikinci turu göğüsleyen Boris Johnson konuşmasında rakibi Livingstone'a göndermede bulundu. "Geçmişe baktığımızda bence Ken Livingstone en çalışkan ve en yaratıcı belediye başkanlarından biri.
And if only you will promise not to stand again,
Eğer bir daha belediye başkanlığı seçimlerine aday olmayacağınıza söz verirseniz sizinle dışarıda bir şeyler içebiliriz."
I much look forward to having that non-taxpayer funded drink that we have so far not managed to fit into our diaries.
Boris Johnson karşısında bir kez daha kaybeden Ken Livingstone siyaset sahnesinden çekildiğini açıkladı.
Well, I want to congratulate Boris on his personal victory.
"Boris Johnson'u kişisel başarısından dolayı kutluyorum.
Whilst Cameron and Osborne are dragging the Tory party down to defeat in the rest of Britain, not only have you won another term, but I suspect this result has settled the question of the next Tory leadership election.
Ama diğer taraftan Muhafazakar Partisi de ülkenin geri kalan kesimlerinde büyük bir yenilgi aldı. Muhafazakar Parti adayı Boris Johnson Londra'daki belediye seçimlerini kazanırken partisi ülke genelinde yapılan yerel seçimlerde İşçi Partisi karşısında büyük bir hezimet yaşadı. İşçi Partisi otuz iki belediyenin kontrolünü yeniden ele geçirdi. Başbakan Cameron halkın tepkisine rağmen krize karşı sıkı ekonomik önlemler almaya devam edeceklerini açıkladı.
Not one of my fans. No, no. <laughs>